Dünya Engelliler Günü. Engelli vatandaşlar birçok zorlukla mücadele ediyor ve o zorluklardan biri de protez, ortez ve işitme cihazlarına erişimle ilgili. Artan döviz kuru nedeniyle bu cihazlarda da fiyatlar bir senede ikiye katlandı.
Ortalama işitme cihazları 5000 Türk Lirasından başlamaktaydı yılbaşında. %85 civarında bir artış oldu. Şu an 8.000 lirayla 10.000 lira arasında değişmekte.
1000 lira katılım payı ödüyor SGK örneğin. Ürün kendisi 10 bin lira.
Türkiye'de 10,5 milyona yakın engelli var. Yaklaşık 2 milyonuysa işitme engelli. Engellilerin sosyal hayata katılabilmesi, yaşamlarını rahatlıkla sürdürebilmeleri için protez, ortez, işitme cihazları gibi araçlara ihtiyacı var. Bu araçlar için önemli bir yatırım yapmak gerekiyor. Devlet bazılarının bir bölümünü karşılıyor. Ancak yeterli değil. Son dönemde artan kur da işleri zorlaştırdı. Ürünlerin fiyatı bir yılda iki katına çıktı.
Pil olsun, yedek parçası olsun, işitme cihazlarının hepsi yurt dışından gelmekte. Bu yıl içerisinde cihaz almaktan ziyade daha çok tamir yaptırma ve elinde fazla cihaz olan var mı diye bu şekilde böyle paylaşımlar başladı maalesef. İnsanlar istedikleri cihazı satın alamıyorlar.
Durum protez ve ortezlerde de farklı değil.
Protez ortezlerin %70'i yurt dışına bağımlı ürünler. Engelliler bunların hem daha kalitelisine ulaşmak zorundalar, iyi kullanılabilecek teknolojik ürünlere ulaşmak zorundalar. Ama maalesef geldiğimiz noktada engellilerin bunlara ulaşmasında ciddi sorunlarımız var maalesef.
Yaklaşık 25 bin kişi protez ve ortez kullanıyor. Bazıları 6 ayda bir değişmek zorunda.